Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben diş doktoru Deniz İnce. Bugün sizlere implant üstü protezler hakkında bilgiler vereceğim. Bir diş kaybettiğimizde aslında yalnızca bir diş kaybetmiş olmayız. Eksik bir diş bile çiğneme fonksiyonun azalması, estetik kaybı, konuşma bozukluğu, yanak desteğinin azalması, ağızdaki diş diziliminin bozulması gibi sorunlara yol açabilir. Eksik dişler çoğaldıkça da yerine koyma ihtiyacı giderek artacaktır. Diş eksikliği yaşayan hastalar günümüzde sıklıkla yapay diş kökü yerine geçen implantları tercih etmektedir. İmplantlar tarafından desteklenen sabit ya da hareketli protezler ile kaybedilen dişleri geri kazanmak mümkün olabilmektedir. Tek bir diş eksikliğinde önceden yan dişlerin kesilerek köprü yapılması tek seçenek iken günümüzde implant tedavisi ile yalnızca mevcut boşluğun doldurulması mümkün olabilmektedir. Böylece komşu dişlere zarar gelmez, ön bölgede tek bir diş eksikliğinde bile hem fonksiyonun hem de estetiğin sağlanması implantlar ile mümkün olabilmektedir. Tam dişsizlik durumlarında ise damakta denilen hareketli protez kullanımı hastalar için çoğu zaman zordur. Özellikle alt çenede tutucu yüzey olmadığından protezin çiğnerken konuşurken oynaması hasta konforunu azaltabilmektedir. Tam dişsizlik durumunda çenenin büyüklüğüne ve kemiğin durumuna göre dört veya altı implant ile sabit protez yapabilmek mümkün olabiliyor. Böylece hastalar kaybettiği çiğneme, ezme, koparma fonksiyonlarını geri kazanmış olur. Tam dişsizlikten sabit protez kullanımına geçen hastaların yaşam kalitesi ve özgüveni de önemli ölçüde artmaktadır. Yine tam dişsizlik durumunda sabit değil bu kez hareketli bir protez planladıysak implant desteği ile kullanılacak olan protezin konforunu arttırabiliyoruz. Alt çenede minimum iki, üst çenede ise dört implant yeterli olabilmektedir. Böylece hareketli protez bile kullanılsa implant desteği ile protezin kullanım etkinliği artacak, çiğneme fonksiyonuna pozitif yönde katkısı olacaktır. İmplantlar pek çok avantajı olmakla birlikte tedavi aşamalarına geçilmeden önce vakaların iyice analiz edilmesi, hastaların nasıl bir tedaviye ihtiyacı olduğuna karar verilmesi gerekir. Finalde hastalar dilediği besini çekinmeden yiyebileceği, konuşurken gülerken hoş görüneceği, kısacası yeni bir hayata merhaba diyeceği yepyeni dişlerine kavuşmuş olur.